Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu kiremit rengi yazmayı hazırladım. Buna çok yakışacağını düşündüğüm harika sıralı bir model yapacağım inşallah. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Söylediğim gibi yazmam bilindik bir markanın kiremit rengi yazması. İp de aynı şekilde birebir tonlarında, şu şekilde göstereyim. Işıktan tam net çıkmayabilir. Numarasını da söylemek istiyorum. 748 numara. Bugün sizlere bu sıralı modeli yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben video hem fazla uzamasın hem de ön hazırlık olsun diye bir iki tane yaptım. Şimdi birlikte yapalım. İlk önce 3 tane zürafa yapıyorum. Şu şekilde. İlk zürafaya ipimi geri alıyorum. Yine devam ediyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Buraya küçük bir tepe oluşturalım. İki tane zürafamız oldu. Başa geri dönüyorum. Yine buraya bir tane zürafa oluşturdum şu şekilde. Son zürafama yine geri dönüyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir tane 3 zürafadan oluşan bir tepemiz oluştu. Hiç boşluk bırakmadan yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Şu şekilde. Geçiş yaptığım ipe tekrar geri yukarıya çıkıyorum. Buraya minik bir pırpır yapalım. Şu şekilde. Yine aynı yuvanın içerisine tekrar iniyorum şu şekilde. Son indiğim kanada tekrar çıkıyorum. Buraya da yine minik bir pırpır yapalım.
Tekrar yuvaya iniyorum bu şekilde. Yukarı tekrar çıkıyorum. Bu işlemi burada 4 tane pırpır oluncaya kadar devam ettiriyorum. Yine minik pırpırımızı yaptım. Aşağıya yuvaya geri iniyorum. Son kez tekrar yukarı çıkıyorum. Buraya da bir tane pırpır yapalım. Şu şekilde arkadaşlar. Modelimizin püf noktası burada. İlk tepenin yanındaki ilk boşluğa şu şekilde iğnemi geçirdim. Buradan üzerine aldım. Yavaşça yapıyorum burayı. Şurada ipimi bir miktar ortaladım ve ortada düğümümü sıkılaştırıyorum. Yine yanındaki zürafaya hemen geçiş yaptım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Yine 3 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Yine ilerliyorum. 2 tane zürafa yapacağım buraya. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Son bir zürafa oluncaya kadar devam ediyorum bu işleme. Şu şekilde tepede ipimi birleştirdim. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Tepeye çıktım. Buraya bir tane pırpır yapalım. Yine aşağıya yuvaya geri iniyorum. Tepeye geri çıkıyorum.
Burada ipim de bitti arkadaşlar. İp eklemeyi de göstereceğim. Yine pırpırımı şu şekilde yaptım. Aşağıya tekrar yuvaya geri iniyorum. Şu şekilde. Bu esnada ip eklemeyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Biten ipimi şu şekilde yukarıya aldım. Üçüncü pırpırımızda kalmıştık. Başlayacağım ipi de yine parmağımın arasına sıkıştırdım. Son yaptığım kanada ipimi sabitliyorum. Yine burayı şu şekilde yavaşça göstermek istiyorum. Burası yeni başladığım ip. Burası biten ipimde. Pırpırımızı yapalım buraya. Fazlalıklarımızı kesebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar aşağıya yuvaya geri iniyorum. Yine son kez yukarı çıkalım. Buraya da bir tane pırpır yapalım. Şu şekilde tepenin yanındaki boşluktan iğnemi geçiriyorum. İpimi üzerinden aldım. Şu şekilde ipimi ortaladım ve ortaya düğümümü atıyorum. Yanındaki zürafaya yine geçiş yaptım arkadaşlar. Modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle geldim arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için bir miktar tutayım. Bir de arka tarafından bakalım. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için yine bir miktar tutmak istiyorum. Yine bu modelimi de çok severek ve beğenerek yaptım arkadaşlar. Sıralı model seven arkadaşlarım için bir seçenek olsun. Yazmayla uyumu bu şekilde. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da modelimi paylaşırsanız bana destek olursunuz. Akşam üzeri çektiğim için bu videoyu biraz renkleri tam istediğim gibi çıkmadı. Şöyle göstereyim. Bu sıralı modelime bir fiyat verecek olursam 750-800 TL'ye yapabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi verdiğim fiyat sadece fikir amaçlı. Siz çevrenize göre, işçiliğinize göre, yaptığınız modelin sıklık derecesine göre fiyatlandırma yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz ya da yapmam istediğiniz bir model olursa yorumlarda belirtin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.